Gündem çok yoğun, her köşeden ayrı bir veri fırlıyor ama ben size meseleyi sade, net ve abartısız biçimde anlatacağım. Şu anda tabloya baktığımızda ons altının 4 doların üzerine yerleşmeye başladığını net bir şekilde görüyoruz. Hani bazen piyasalar sessizce yön değiştirir ya, işte tam o evredeyiz. Altın artık aşağıdan değil yukarıdan konuşuyor. Şimdilik 4-4100 dolar aralığında bir denge arayışı var ama önümüzdeki süreçte bu bandın 4200 dolar seviyelerine doğru genişlemesi kuvvetle muhtemel. Eğer piyasa bu ivmeyi korursa yıl bitmeden 4300-4400 dolar seviyelerini telaffuz etmeye başlarız. Şaşırmayın. Burada asıl dikkat çeken şey kripto para cephesindeki hareketlilik. Bitcoin 100 doların eşiğinde resmen bastırıyor. Oradaki agresif yükseliş bana biraz tedirgin edici geliyor. Çünkü bu kadar hızlı tırmanışlar genelde sert düzeltmelerin habercisidir. Buralarda işlem yapan dostlara bir kez daha hatırlatıyorum. Kar realizasyonu yapmak ayıp değil, akıllıca olandır. Çünkü bugün coşku, yarın düşüş döngüsü bu piyasaların doğasında var. Yani kur yüzeyde stabil gibi görünüyor ama altına baktığınızda büyük bir baskı var. Dolar hala gerçek değerinin çok altında tutuluyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Türkiye ekonomisi hala yapay teneffüsle ayakta duruyor. Yani dışarıdan hava pompalıyoruz ama akciğer kendi başına nefes alamıyor. Bugün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yeni enflasyon raporunu açıkladı. Raporu dikkatlice okudum. İtiraf edeyim, içinde o kadar çok çelişki var ki insan hangi sayfaya inanayım diye düşünüyor. Sanki 3 farklı rapor üst üste koyulmuş gibi. Bu çelişkilerin halkın cebine yansıması ise kaçınılmaz. Ama gelin görün ki piyasa bunlara değil, Fed'in Aralık ayında atacağı adıma odaklanmış durumda. Çünkü şu anda herkesin kafasındaki büyük soru şu: Fed Aralık'ta 25 baz puan faiz indirimi yapacak mı? Benim cevabım net, evet, büyük ihtimalle yapacak. Çünkü son gelen enflasyon ve istihdam verileri artık faiz indirimine alan açıyor. Hatta St. Louis Fed Başkanı da açıkça istihdamı canlı tutmak için faizleri düşürmeye devam etmeliyiz dedi. Bu da bize gösteriyor ki Fed içindeki oy dengesi yavaş yavaş faiz indirimi yönüne kayıyor. Bu kararın yankılarını Ocak itibarıyla çok daha güçlü hissedeceğiz. O zaman sadece faizler değil, piyasaların psikolojisi de değişecek. Özellikle altın, gümüş, borsa ve kripto tarafında ciddi coşku göreceğiz. Şimdi gelelim Trump cephesine. Adam yine sahnede, yine kendi tarzında konuşuyor. Diyor ki hükümet kapalı bile olsa borsa rekor kırmaya devam ediyor. Bunu söylediğinde birçok kişi güldü ama ben gülemedim. Çünkü Trump haklı. Fed'in faiz indireceğini o da görüyor.
Hükümetin nasıl olsa açılacağını o da biliyor. Yani aslında o konuşmuyor. Piyasalar onun ağzından konuşuyor. Özellikle teknoloji, yapay zeka, sanayi ve bankacılık hisselerinde yeni rekorlar görmemiz işten bile değil. Bu yüzden diyorum ki bu dönemde hisse piyasalarındaki coşkuya kapılıp panik alımı yapmayın. Çünkü asıl dalga Ocak sonrası gelecek. Trump'ın bir diğer çıkışı da şu oldu. Yeni gümrük tarifesi açıklamayacağız. Bu cümle piyasalarda ticaret savaşları bitti algısı yarattı. Ama ben öyle düşünmüyorum. Çünkü Trump bir yandan Çin'le görüşüyor, diğer yandan yüksek mahkemenin kararını bekliyor. Eğer mahkeme bu tarifeleri tek başına belirleyemezsin derse Trump elinde koz kalmadan ortada kalacak. Şimdiden zemini yumuşatıyor bana kalırsa. Yani büyük dalgalar başlamadan önceki o sessiz sakin dönem, ama Ocak ortasından itibaren tablo tamamen değişecek. Çünkü o dönemde Fed faiz indirimi resmiyet kazandığında altın 4,50 doların üzerine tırmanmaya başlayacak. O eşik kırıldı mı hedef 5400 olur. Aynı dönemde borsalarda da büyük bir ivmelenme bekliyorum. Özellikle yapay zeka, teknoloji, bankacılık ve sanayi hisseleri adeta yarışa girecek. Bu sektörlerin 2025'in yıldızları olacağını net söylüyorum. Trump'ın rekor üstüne rekor çıkışı işte bu yüzden boş değil. Ancak burada bir çelişki de var. Trump diyor ki büyüme %4'ün üstünde olacak. Şimdi burada duralım. Bir yandan Fed'e faiz indir baskısı yapıyorsun. Öte yandan bu kadar yüksek büyüme bekliyorsun. Bu nasıl olacak? Eğer gerçekten büyüme bu kadar güçlü gelirse Fed'in faiz indirmesi için ortada hiçbir gerekçe kalmaz. Ama politika böyle işte. Herkes her şeyi birden istiyor. Hem sıcak para gelsin, hem büyüme olsun, hem enflasyon düşsün. Gerçek hayatta bu üçü birden yürümez. Şimdi dostlar, biraz rezervleri detaylı inceleyelim. Görünen o ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerini bir oyun gibi kullanıyor. Brüt rezervdeki artış tamamen altın fiyatlarının yükselişine bağlıydı. Altın geri çekildi mi brüt rezervlerde geriledi. Yani burada para giriş çıkışıyla alakalı ciddi bir hareket yok. Tamamen finansal bir yansımadan bahsediyoruz. Fatih Karahan'ın açıkladığı enflasyon hedefleri ise tam bir kafa karışıklığı. 2025 için hedef %24, 2026 için hedef %16 ama aynı raporda bu yıl enflasyon %32'nin altına düşmez deniyor. Yani hedef ile gerçek beklenti arasında ciddi bir fark var. Buradan çıkan mesaj çok net. Yatırımcıya ve vatandaşa farklı sinyaller veriliyor. Yatırımcıya diyorlar ki elinizi korkmadan TL mevduatta tutabilirsiniz, faizler ciddi düşmeyecek. Vatandaşa ise mesaj şu: maaşınızın alım gücü sınırlı kalacak. Sabredin, bu Yöntemle hem sistemi stabil tutmaya çalışıyorlar hem de yatırımcı güvenini sağlamaya çalışıyorlar. Buna paralel olarak Citibank da benzer tahminleri paylaştı. Yıl sonu enflasyonu %32, Merkez Bankası maksimum 100 baz puan daha faiz indirimi yapabilir dedi. İlginç olan nokta şu: Karahan, Şimşek ve Citibank bu konuda neredeyse aynı fikirde. Bu durum insanın aklına şu soruyu getiriyor. Acaba Merkez Bankası Citibank'ın verilerini baz alıyor mu yoksa tesadüf mü? Bir de dış ticaret açığı var. Sürekli ihracat rekor kırıyor diyorlar ama gerçek veriler öyle demiyor. Ekim ayında 7-4 milyar dolar açık verdik. Yılın ilk 10 ayında ancak ikinci yarısından itibaren altın 4,50 dolar ve üzerini hedefleyecek. Hisse senetlerinde ise teknoloji, yapay zeka, bankacılık ve sanayi hisseleri rekor denemelerine başlayacak. Bu sektörler yılın en hareketli alanları olacak. Trump'ın çıkışlarına tekrar bakarsak, hükümet kapalı olsa bile borsalar yükselecek demesi piyasalarda iyimserlik yaratıyor. Ama bu iyimserlik kısa vadeli, uzun vadeli hareket ekonomi politikalarının ve FED kararlarının etkisiyle şekillenecek. Trump aynı zamanda yeni gümrük tarifesi açıklamayacak dedi. Bu da piyasaları rahatlatıyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta mahkemenin olası kararları. Eğer mahkeme Trump'ın bu yetkisini kısıtlayacak olursa piyasa sürprizle karşılaşabilir. Son olarak Türkiye'deki piyasa dinamiklerine bakalım. Rezervler ve enflasyon hedefleri, döviz kuru, dış ticaret açığı ve halkın alım gücü, tüm göstergeler faiz ve para politikaları ile yürütülen bir ekonomi modelinin sürdürülemez olduğunu gösteriyor. Faizi yüksek tutup dövizi baskılamaya devam ettikçe hem üretim hem vatandaşın durumu kötüleşiyor. Sosyal kriz derinleşiyor, ekonomik krizden daha tehlikeli bir tablo ortaya çıkıyor. Dolar ve Euro TL'de çok ciddi değişiklik yok. Hisse ve kripto tarafında kısa vadeli dalgalanmalar olabilir. Ama Ocak itibarıyla altın ve borsada ciddi bir hareketlenme bekliyoruz. Sabırlı olun, acele etmeyin, stratejik düşünün.